Konoha Kaçkını.
Size merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bugün imkansızı başarmaya doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Resmen oyunda sıfır T L yatar, yatırmadan, oğlum yatırmadan anladınız siz. Oyuna sıfır T L yatırmadan bile arkadaşlar muhtemelen on beş bin kupa olma yolunda ilerliyoruz. Bu videoda da arkadaşlar on iki bin kupa olduk. Geçenlerde de on bir bin kupaydık. Bakalım bin bin yükseliyoruz. on üç bin, on dört nasıl lan? on üç bin beş yüz, on beş bin lan bu ne biçim bir örüntüsüzlük? on dört bin kupa yokmuş arkadaşlar. Ben biner biner gidiyor zannediyordum, gitmiyormuş. Lan niye simetriyi bozdunuz? Her neyse arkadaşlar. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Anladınız siz. Gene arkadaşlar gariban iki nokta altı destemizle oynayacağız. Hiç uzatmadan hadi başlayalım adamım. King Romantik. Büyülü öyle büyülü lan niye konuşamıyorum bu videoda? Büyülü ögeler kısmında arkadaşlar şeyim var. Neydi lan onun en değerli kitap. Kitapların kitabı var arkadaşlar. Onu da bedavaya çıkardım. Şöyle bir tomruk. Şöyle sen ananı nasıl tek atmıyor? Doğru ya, nerflemişlerdi bu şeyi. Ağzına sıçtıklarım. Hangi itolit? Çok vurma Dart Goblin'i. Yeni emoji de aldım arkadaşlar. Rakiplere bak fıs. Ötmüyor artık seninki. Ötmüyor emojisi aldım arkadaşlar. Zaten emojilerimiz tam hepsi neredeyse toksik gibi. Arkadan bir silahşör çevirelim. Rakibe full on beş seviyeye gelmiş karşımıza. Muhtemelen bizi yenecek. Ben de bari biraz boş yapayım ki ananı Mega Şövalye de attı. Şöyle atla Mega Şövalye. Sonra buraya gel. Sonra sol tarafa doğru siktir git. Lan o buz golemini biraz daha sola atsaydım keşke. Umarım ölmezsin silahşör, bir tomruk da atayım. Vurma vurma. Ağzına sıçtığımın Dart Goblin'i. Her geldiğinde üç dört tane vuruyor. Oo, bu adam bizi muhtemelen yiyecek arkadaşlar. Dart Goblin'le şeyimiz tek atmıyor. Şöyle gel. Sen de burada patla. Sonra buz golemine vurun. Kuleye gelmeyin. Nice. Tomruğumuzu mu ikinci sefer on beş yapayım yoksa silahşörü mü arkadaşlar? Kararsızım. yirmi dört bin elit kart var. Silahşörü ya da tomruğu on beş bin, on beş bin diyorum. on beş seviye yapacağım.
Lan bunda barbarlar da var. Galiba poku yedik. O alev topu yetiş. Vurma vurma silahşoya. Lan vurma lan silahşoya. Koruduk silahşoyu. Nice. Alev topu attı ya. Kule göreceksin mi onu? Oo, yüz yıl sonra gördün. Neyse bir Hog Riderman atalım. Hemen hemen hasarda aynı ilerliyoruz da bu ilerleyen zamanlarda bizi hasarda yakalayacak. Şöyle buna vuralım. Sonra buna gel. Sonra şöyle, sonra şöyle. Sonra böyle atma alev topu. Attı ya. İyi tomruk iyi. Şöyle iskeletler. Hadi aslanlar git vur. Hog Rider babu. Hadi be lan gidip vur. Bir tane vurdu helal. Şöyle bir alev topu. Hepsine birden. Nice. İyi iyi. Şöyle buz golemi. Şöyle önden silahşör alev topu atmasın. Şimdi Hog Riderman artı buz ruhu artı tomruk atarsak galiba bu, bu maçı kazandık arkadaşlar. Vurma lan ağzına sıçtığımın Valkür'ü. Vur lan bir tane. Bir tane daha lütfen. Ananı. Alev topu çevirmem lazım. Şöyle gelin. Ya da hatta Hog Riderman gidip alır mı orayı? Ananı yeter artık ya. Şöyle gelin. Bir de şöyle alev topu yetiş lütfen. Lütfen. Düş alev topu lütfen. Ananı hayır. Hayır. Hayır lan bu maçı nasıl sattık ya. Ağzına sıçtımın evrimli Valkür'ü. Ele bir kibar şarap. Elekleşir. Ben bıktım bu evrimli Valkür'den ya. Oyunda çok gereksiz güçlü evrimler var arkadaşlar. Mesela yavru ejderha ev, evrimi dört iksir tek döngüde geliyor. Ama silahşör evrimi iki döngüde. Halbuki o kadar güçlü de değil silahşör evrimi. Yavru ejderha evrimi ondan çok daha güçlü. İtolit Supercell. Hiç dengeli evrimler getirmiyor. Şöyle buraya gel. O indirecek sanki ha topumuzu. Vurma kuleye. Mecbur buna alev topu. Çok iksir harcadık. O yüzden ana kuleyi açmaya çalışmayacağım. İyi bari vurmadı. Gene karşımıza full on beş seviye gelmiş arkadaşlar. <coughs> Bizim gibi on dört seviye yani çok nadir geliyor karşımıza. Hmm. Şimdi Hog Riderman atsak bakalım ne atacak. Bina kartın bir şeyin var mı? Mega Şövalye. Şaşırmadık. Artık şaşırmıyorum arkadaşlar. Herkes Mega Şövalye oynuyor. Topu şuradan atayım. Belki o şeyle, şeyle direkt fişekçiyle ana kuleyi açar topa vurarsa. Şuradan bir silahşör de atayım. Şu, atlama topu atlama. Ya boşuna mı iskeletleri attım? Sen niye topu atladın?
Mecbur buraya top. O elektro çok vurdu ya. İtolit elektro. O elektro bir de şeylere de tek atıyor arkadaşlar. Şöyle gelir misin Valkürcük? Aynen öyle. Koş koş koş. Yakala o buz golemini. Hemen alev topunu kaçırmam. Hemen. Direktman. Zaten bu şeylerde arkadaşlar, bu kupalarda büyücü Mega Şövalye'nin habercisidir. Hadi be, kaçırdık bir tanesini. Bari büyücü vurmasın. Umarım Mega Şövalye iksiri yoktur. Bir de Mega Şövalye evrimli ve iksiri varmış. Hmm, acaba ne istesek başka olmayacak. Ekonomi düzelsin. Belki bu isteğimiz de... Lan dur, yanlış söyledim. Hayır. <clears throat> Hayır lan, bizim istediğimizi yapmıyordu şey. Ekonomi düzelmesin diyeyim, o yüzden düzelsin aynen. Lan ters psikoloji yapacaktım, yapamadım. Onda bile cenabet gameplay. Lan çok hasar yedik. Bizim buna tersten oynamamız lazım da hasar farkı çok. Neyse bir atalım Hog Rider ben. Aslında silahşör çevirmem lazım da büyük büyüsü falan var mı acaba? Hayır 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 hayır. Şöyle top. <clears throat> Şöyle iskeletler. Silahşör sakın kuleyle birlikte hasar yeme ha. İyi bari. Onun önüne Mega Şövalye kesin gelir. Lan sol taraftan mı attın? E sen de bir karar ver, sağdan mı soldan mı geleceksin? O da bilmiyor. Neyse şöyle buz ruhunu atla. O ebesinin örekesinden şey attın. Hog Rider sola dön bitch. Hayır sakın gelip kuleye vurma. Sakın. Hog Rider babos, bu yanlışı bize yapma. Adamı tutamıyorum ya. Şimdi evrimli Mega Şövalyesi var arkadaşlar. Binici atsam da boş gidip vuramaz. Zap. Topu kurayım erkenden. Hadi artık çıkar bir yerden evrimli Mega Şövalyeni. Atmayacağım biniciyi. Showtime. Atmam ki biniciyi sen onu çıkarmayana kadar. At artık at. Dokunma silahşörüme. Hayır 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 hayır. Tomruğu kullanmayacaktım ya. Unuttum bunun şeyi var. İtolit. Vurma vurma. Ağzına sıçtım. Şöyle bir şeyler. Şöyle bir şeyler. Buz ruhu sakın o vurmasın, kaybederiz. Hmm. Hem hem hem.
Tomruk atmıyoruz. Tomruk atmıyoruz. Şöyle bir buz golemi. Şuradan bir silahşör. Şuradan bir iskeletler. Şöyle bir buz ruhu. Şöyle bir şeyler. Şöyle bir top. Şöyle bir buz golemi. Hayır. Nereye gidiyorsun? Hayır, vurma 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 vurma. Hadi be, emoji attı bize. Çok yanlış oynadım ya. Ağzına sıçtım. Bak bak bizdeki emojiye bak. Ağzına sıçtım. Bu da bu videonun son eli olsun arkadaşlar. Karşımıza Kriston Espo geldi. Lan bu videoda da full yenildik ha. Neyse neyse olur. İlk defa karşımıza gene bizim gibi on dört seviye geldi arkadaşlar. Ama silahşörü on beş seviye. Bizimki on dört. Bakalım iki nokta altı versus iki nokta altı mı olacak? Şöyle bir top. iki nokta altı mı oynuyor yoksa başka bir şey mi oynuyor tam çözemedim. Şöyle iskeletler onun silahşörünü alsın. Biz de kendi silahşörümüzü koruyalım. Hmm. Hem hem hem. On kalasına mega şövalye gelmez umarım. <clears throat> İyi iyi gelmedi. Oo ama olmaz ki böyle. Bunda bütün kartlar on beş seviye arkadaşlar. Kulesi on dört ama kartlar on beş. Birinci deprem oynuyor. Muhtemelen poku yedik. Bu videoda full yenilgiyle kapatacağız. Şöyle tersten bir binici atalım. Topu dönmüş müdür? Dönmüştür. Bu elde de full yenildik. <clears throat> Lan ye, sesim gene yamulmuş. iki nokta altı bir poka yaramıyordu. Gelen giden yeniyordu. Sen de al bu alev topunu silahşo. Sonra da siktir git. iki nokta altı işe yarayacaksın mı? Ağzına sıçtığımın kulesi. Sen nasıl oradan Hog Rider beni görmezsin? Vur lan binici, vur bari dört beş tane, yedi sekiz tane, on on beş tane vur bir tane. Çok zor, çok zor. <clears throat> En azından büyük büyüsü yok diyeceğim de depremde gene az buz bir büyü değil. Şöyle gel. Hadi be. Koruyamadım silahşoyu. Tüh. Şöyle bir binici de. Şöyle bir tomruk da. Şöyle bir iskeletler de. Adam sol tarafı sağ tarafı aldım gözüyle bakıyor. Hiç saldırmıyor bile. Ama bizim sağ tarafı alacağımız kesin değil ki.
Şöyle arkalardan bir buz ruhu. Şöyle bir alev topu. Şöyle bir şeyler. Hadi binici babo. Hog Rider git al o kuleyi bitch. Vur. Lütfen al o kuleyi. Ağzına sıçtım. Alev topu atsam da yetmeyecek ki. Hay evrimli Valkür'üne sokayım. En azından <clears throat> bu şeyi göstermiş olduk arkadaşlar. Ötmüyor emojisi. Evet arkadaşlar, bir cenabet videonun daha sonuna geldik. Burada beleş ödüllerimizi alalım bari. Lan biz <clears throat> bu iki nokta altı ile buraya kadar nasıl çıktık ya? Neyse, bu da bir yetenektir. Video sonuna kadar izleyenlere özel arkadaşlar klanı göstereyim. Kaçkın C R Hindi gelmek isteyen gelebilir. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bye.